Peki yeme içme nasıl? Mesela market fiyatlarından konuşacak olursak. Marketler ne durumda desem?
Marketler yani hani onu e, şimdi şöyle bir şey var, yerel marketler var, normal e, diğer bir sürü şey. Türkiye'de nasıl BİM var, Şok var, hani Migros, böyle pahalı yerler, uygun yerler varsa burada da öyle bir e, ortamla karşılaşıyor ki bu, bu zaten artık market sistemi hani bütün dünyada böyle. Bir ürünü bir yerden ucuza alabiliyorken bir yerden de onu e, aynı ürünü daha e, daha e, yüksek bir fiyata da alabiliyorsun. Bunu biraz e, araştırmak gerek. Yani bir yere girdiğinde, bir şey yaptığında bir marketten "Aa, tamam ben alışveriş yapacağım." Sadece bir markette değil. Hani tamam mesela şu avantaj çok büyük. Mesela Türk marketlerinin olmasının en büyük avantajları hani kendi yörene ait orada mesela e, e, ben bunu çok özledim, almak istiyorum dediğinde onu direkt orada bulabiliyorsun. Hani o ürün, onun dışındakilerini de zaten marketleri gezip bakıyorsun ve e, farklı tatlar deniyorsun. Mesela atıştırmalıkları olsun buranın e, ya da farklı e, yemekleri olsun deneyebiliyorsun yani ve bundan da ben normalde çok e, farklı tatlara kapalı bir insandım. Şeydim mesela hani yemiyordum. Sırf e, alıştığım e, lezzetlerden devam etmek istiyordum hep. Ama buraya gelince biraz daha o ma- marketlere gidip farklı e, ülkelerin abur cuburları olsun, sonuç olarak farklı bu atıştırdıkları yemekleri olsun, bunları denedikçe kendi aslında o ülkenin de e, tadına damak tadına yakın bir tadı da o restoranda olsun, marketlerde olsun bulabiliyorsun kolaylıkla. Büyük şehir, metropol, her şey var. Her ülkeden, her ülkenin marketi var. Her ülke e, kültürüne uygun e, yemekleri bulabiliyorsun. İstediğin an bir Çin restorantına gidip bir Çin yemeği ya da bir Türk restorantına gidip bir Türk yemeği e, olsun. Her ülkenin e, restoranlarını gezip o kültürlere ait yemekleri, marketlerine gidip onlara ait e, tükettikleri besinleri falan bulup e, alması kolay oluyor. Hani her şeye rahat ulaşabiliyorsun yani orada.
Her gün yeni videolar yüklüyoruz. Bir sonraki videonun konusunu belirlemek için sen de aşağıya yorumunu yap. Peki bizden haberdar olmak için ne yapman gerektiğini biliyor musun? Abone olman gerekiyor. Yurt dışına ışınlanmak içinse aşağıya buton koyduk. Butona tıklaman yeterli olacaktır.